Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kardeşiniz Rüstem nerede? Ufak arabadayım. Bir Küçükköy Sanko'nun oraya gideceğim arkadaşlar. Sebebine ne deyince hemen açıklıyorum. Bu sela veriliyor. Allah rahmet eylesin. Biri rahmetli olmuş. Her neyse. Ee, bu yeni başlayacağımız yerden arkadaşlar. Şu camı az kaldırayım. Ee, sigortalı sağlık raporu falan filan istiyorlarmış. Yani tüm çalışanların sigortası olacak. Sağlık raporu olacak vesaire. Onları istiyorlarmış. Şimdi ben de daha yeni sağlık raporu aldıydım. Daha yeni on beş gün oluyor alalı. Bu hani ehliyet davasına benim ağır vasıtanın günü dolmuştu. beş senesi. Onu tazelemek için aldıydım. Fakat onu kabul etmediler. Şimdi gidiyorum. Ee, firmanın belirlemiş olduğu bir yer varmış. Küçükköy'de. Oradan bir sağlık raporu çıkaracağız. Ondan sonra işe başlayacağız arkadaşlar. Böyle bir firmanın şeyi varmış. Ee, yani çalışacağım, benim çalışacağım firma iş aldığı yer. Öyle bir şart varmış. Öyle bir şey istiyormuş. Mecbur arkadaşlar, bu işleri yapacaksanız bu kurallara uyacaksınız. Ben de şimdi E beşe katıldım. Şimdi şuradan Halil'in oradan Hamza Yerlikaya'nın oradan aşağıya gideceğiz o hastaneye. Bakalım İnşallah sağlık raporunu alırız. Bir sıkıntı yok çünkü almam lazım. Alırım da. Eğer kalpten malpten takarlarsa bilmiyorum. Çünkü bir üç dört sene önce bir kalp krizi yaşadığımızda eğer onun için bir şey olursa olur, olmazsa sanmıyorum bir şey çıkacağını. Her neyse gidiyoruz, hakkımıza hayırlısı. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Ufaktan dedim bir günümüz boş olmasın. Çünkü bir sonraki video kamyon videosu olacak dedik ama <laughs> olmadı, kısmet değilmiş. Bu video giriyor araya. Dedim böyle bir video yapayım. Hem ne yaptık, ne, ne ettik onları anlatayım. Ufak tefek maceralar yaşadık. Sizle paylaşayım dedim onları. Şimdi arkadaşlar malum ben bundan bir iki video önce bir e, bilgi paylaşmıştım. Bu Tofaş Şahinlerle, e, Kartallarla yahut diyelim ki Fiat Tipo'lar. Yani bu enjeksiyonlu arabalarla ilgili. E, hani modeli eski, atıyorum e, iki bin beş, iki bin onun altında enjeksiyonlu olup da karbüratörlüğe döndürülen arabalar var arkadaşlar. Mesela Fiat grubu, hani Tipo'su, Mipo'su, Siena'sı falanı filanı, Palio'su. Ondan sonra bu Tofaş Şahin, Doğan Kartal, bunların I E olanları var. Onları hani e, bakın şu arabayı çekiyorlar. Ben tam da karavanlık arabaymış. Ama işte büyük ihtimalle arızası var, yapılır. Her neyse arkadaşlar, B M C'ymiş. Her neyse, bu bilgiyi paylaşmıştım sizinle. Şimdi bizim arabada, bu arabada arkadaşlar iki bin bir model I E. Biz arabamızdan çok memnunuz bu arada. Arabamız yani, çünkü her tarafını biz yaptırdık, biz ettik, biz toplattık, biz malımızı biliyoruz. Şeytan kulağına kurşun, daha bir güne bir gün bir yerde bizi bırakmadı. Hep gittik geldik. Yani İstanbul içi de olsun, İstanbul dışı da olsun. Hani bu araba Giresun'a da gitti. Yani bu araba Edirne'ye defalarca gitti geldi. Ya gitmediği yer yok bu arabanın. E neden? Çünkü e, biz malımıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakımını yapıyorum ben. Hani ben olayım, çocuklar olsun, masrafını ediyoruz yani. Bir yerine bir şey oldu muydu elimizden geldiği kadar da ben orijinal parçasını kullanıyorum. Şahin de olsa orijinalini kullanıyorum. Her neyse arkadaşlar, bu araba bizden önceki sahibi bu arabayı enjeksiyondan dedim ya karbüratörlüğe çevirmiş. Şimdi arabanın da yeni bir kanun çıkmış. Enjeksiyonluysa enjeksiyonlu olacak, karbüratörlüyse karbüratörlü olacak diye. Biz de dedik ki hani gittim hesabını kitabını yaptırdım arkadaşlar. Ee, tahmini yirmi beş liraya otuz lirayı bulmuyor da yirmi beş otuz arası, yani yirmi otuz arası bize maliyeti var. Ee, şey enjeksiyonun bu arabaya takılması ve muayeneden geçmesi için. Hani dedim ki lan dedim hani yirmi beş otuz lira hani verip de ki vereceğiz onu. Verip de hani sadece bu arabaya şey yapacağımıza bir tane enjeksiyonlu bir araba alalım hesaplı bulabilirsek. Neyse arkadaşlar, aradık taradık bir tane bulduk Edirne'de. Araba enjeksiyonlu iki bin model. Sarı araba. Ben burada özellikle sordum. Dedim ki araba taksiye girmiş mi? Çünkü kendisi de yazmış taksiye girmemiş diye. Vatandaşın dediği yok. Pardon, Tekirdağ'da bulduk, evet. Edirne değil, Tekirdağ'da. Vatandaş yok dedi. E, arabada resimlerde iyi görünüyor. Neyse biz bir fiyatta anlaştık arkadaşlar. Ertesi gün sabah Tarzan gibi dün sabah kalktık. İki oğlan bir ben. Atladık otobüse gittik dedik. Gelirken hani tek arabayla gelelim. Bir arabayla gidip de iki arabayla gelmek mantıksız olur dedik ki keşke de gitseymişim arabayla. Otobüs bileti daha çok verdik para. Bir kişi iki yüz lira arkadaşlar. Tekirdağ Çorlu. altı yüz altı yüz bin iki yüz lira para bayıldık. Ha, benim yakacağım şu arabayla dört yüz beş yüz lira gazdı. Her neyse. Olan oldu bir kere. Onu geçtik. Abi gittik. Adamlarla buluştuk. Ben zaten arabayı dışarıdan görür görmez hiçbir yerine bakmadan dedim ki ruhsatı alabilir miyim dedim.
Neyse arkadaşlar bu ruhsatı verdi. Baktım. Tescil tarihi yeri arabanın, şunu kapatayım. Tescil tarihi yeri boş arkadaşlar. Arabanın tescil tarihi yazmıyor. Yani tescil tarihi dediğimde trafiğe çıkış tarihi. Adama dedim ki hani usta dedim bu araba taksi çıkması değil dedim. Araba dedim takside kalmış dedim. Ama üç ay ama beş ay ama bir sene ama on sene bilmem dedim. Bu araba takside çalışmış. Yok dedi, ben dedi muamelecime sordum. Muamelecime hatta mesaj attım. Bana o yok dedi dedi. Tuttu bu mesajı gösterdi arkadaşlar. Mesajda yazıyor ki şu yazıyor. Bu sormuş. Evet araba taksi çıkması mı? O da demiş ki iki bin on bir yılından öncesi görünmüyor. Hani iki bin on bir yılından sonra girmemiş ama iki bin on birden öncesi görünmüyor arabanın demiş. Şimdi ben dedim ki abi zaten dedim araba iki bin on bir yılına kadar takside kalmış. iki bin on bir yılından sonra hani bu araba çıkmış. Hususiye geçmiş. Neyse abi dedik tamam buraya kadar geldik artık. Bakalım araba düzgünse onu da sineye çekelim. Arkadaşlar yalan yok. yüz yirmi, yüz yirmi beşe mi ne anlaşmıştık? Evet yüz yirmi beşe anlaştık. Abi arabanın motor kaputunu açtım. Ön tarafa bakıyorum perişan. Şaselerin ucunda çürükler var. Çekomastiği basmış. Sanıyor ki biz hani şeyiz. Ormancıyız. Lan ben şoför adamım. Ben hayatımı bu işte kazanıyorum. Ben ağır vasıta şoför adamım. Hani ben neyin ne olduğunu bilmeyen birisi miyim? Ben biliyorum hani arabanın her tarafına bakıyorum. Oraya bakıyorum yok. Buraya bakıyorum yok. Şuraya bakıyorum yok. Yok oğlu yok. Hani nereye bakıyorsam on on beş bin liralık iş görüyorum arkadaşlar. Arabanın önüne bakıyorum on on beş bin liralık iş. Arkasına bakıyorum on on beş bin liralık iş. E şimdi kapılarına bakıyorum on on beş bin liralık iş. Bir kapısı doğru düzgün kapanmıyor. E, arabanın hani motorun içini etrafını komple limon sarısına fırçayla boyamışlar. Bir tuhaf bir şey yani. E bunlar hep para arkadaşlar sonuçta. Ya adama dedim ki ya kardeşim bak hani araba böyle böyle. Ondan sonra neyse bu biraz indirim yaptı arabada. Notere gittik arkadaşlar. Gittik notere. Araba orijinal fabrikadan çıkış sarı araba bu arada. Notere gittik arkadaşlar. Notere girdik. Bu kimliğini verdi. Ben de çıkardım kimliğimi vereceğim. İçimden bir ses dedi ki verme kimliğini dedi. Biliyor musun hani girme bu işe dedi. Ondan sonra şöyle bir dışarıya doğru baktım. Baktım benim büyük olan dışarıda Ömer. Çıktım dedim bir dakika Ömer'in yanına gittim. Ömer dedi ki ne oldu baba dedi.
Ya dedim Ömer benim içime hiç sinmedi bu araba dedim yani. Bu iş benim içime hiç sinmedi dedim yani. Ne bileyim dedim. Sevemedim ben bu arabayı, bu işi dedim. Isınamadım dedim. O ara adam da geldi yanımıza. Ne oldu falan dedim. Ya durum böyleyken böyle hemşerim. Ben dedim bilmiyorum, ben bu arabaya ısınamadım. Bu arabada çok masraf var dedim. Hani benim gözümde elli altmış bin lira masraf var. Senin gözünden de sen diyorsun ki üç beş lira. Hadi ben sana dedim vereyim beş lira dedim. Yaptır arabayı bana bir hafta sonra teslim et dedim. E yok diyorsun. E gördün ya dedim. Hani bana dedim maval okuma boş ver dedim. Ben dedim istemiyorum bu arabayı, almıyorum. Ondan sonra ya işte biraz daha düşeyim falan filan fiyatta. Yok dedim ya istemiyorum dedim. Ben arabadan soğudum kardeşim. Hani bunun geri dönüşü yok artık. Ben bir kere yok dedim miydi bitmiştir o iş orada. Kaldı yani, tamam bitti. Neyse dur şöyle indireyim de memurlar var. Sonra bizi çekiyorlar demesinler. Burası Hamza Yerlikaya arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Öyle arkadaşlar, bir daha otobüse bindik, döndük, çıktık geldik. Ondan sonra hani ne bileyim bizim oğlan da biraz şeydir biliyor musun? <laughs> Küçük oğlan İsmail. <laughs> Sonradan anlatıyor. İşte annesiyle biraz muhabbet etmişler biz gelmeden önce. Dün yani bir gün önce akşam. İşte annesi demiş ki oğlum demiş hani arabadan ne kusur varsa Cenab-ı Allah size hep göstersin demiş, biliyor musun? Hani hayırsızsı olmasın zaten demiş. Ya işte öyle bir iş geldi içime arkadaşlar. Almadım ben de arabayı. Almadığıma da gerçekten çok memnunum. Ya gerekirse ben yirmi beş otuz lira veririm bu arabaya, enjeksiyon takarım. Ama inanın arkadaşlar o arabanın bu arabanın haline dönme gelmesi için ben benim yeniden o arabayı komple soydurup kaporta, boya, motor, mekanik, altını üstünü komple yeniden yaptırmam demek. Bu da nereden bakarsanız bakın yüz bin liraya bakıyor. Benim öyle bir harcayacak param da yok, vaktim de yok. Tamam mı? Ondan sonra hani vaktim olsa da param yok. O kadar para ben niye harcayayım bu arabaya? Bir de vereceğim yüz yirmi lira, ona vereceğim. E, iki yüz yirmi lira. Ne aldın? Şahin. Hadi git işine bak ya. Neyse arkadaşlar böyle bir şey yaşadık. Hastaneye de geldik. Şurada aşağıdaymış. Caminin oradaymış. Dönüşle açarım, muhabbete devam ederiz. Evet arkadaşlar şeyden çıktık. Ee, bu Küçükköy Sanko'nun orada Garanti Bankası'nın üstünde özel bir yer var arkadaşlar. Bu işe gireceklerle ilgili sağlık kontrolü yapan bir firma var orada. O S B midir? Ne öyle bir şeydi ismi. Girdik testlerimize, işte işitme, göz, ondan sonra ciğer, ne bileyim kalp, hepsine baktılar. Kan da aldılar. Bir de nefese bakıyorlar. Nefes Ondan sonra hepsinden geçtik Allah'ın izniyle, bir sıkıntı yok. Çıktık evimize doğru yöneldik. Şimdi bayağı bir arkadaş gelmişti. Çünkü o iş yeni başlayacak arkadaşlar. Tünel işi herhalde zannediyorsam. Tünel işi arkadaşlar. E, resmi bir iş olduğu için sağlık raporu istemişler herkesten. Bütün şoförlerden, operatörlerden. Hepsi geldi oraya. Bayağı kalabalıktı. Ben hemen önden işimi hallettim, çıktım. Onlar dedim raporu verirsiniz arkadaşlara. Öyle hallettim, çıktım yola. Yoksa bir iki saat daha beklerdik orada. Gideyim de hiç yoktan şu karavanın o şeylerini temizleyeyim. Ufak tefek kalan çürük yerleri temizleyeyim de ayıklayayım oraları güzelce ne. Kaynağı hazır olsun arkadaşlar. Böyle bir niyetim var. Hele bir gideyim karavanın yanına. Vallahi araba konusunda da işte sohbetimiz orada kalmıştı arkadaşlar. Araba konusunda da dediğim gibi ee, ben tabii ki karşıdan alacağım, alacağımız araba bu araba ayarında olmayacak ama yani hiç yoktan kasası düzgün olsun diyoruz. Hani yürürünü mekaniğini yaptırırız. E şimdi arabalara bakıyorsunuz arkadaşlar, kasa bitik. Kasa bitik olunca daha çok masraf oluyor. Gerek yok. Bizim bu arabamız bize yeter şimdilik. Şayet e, yarın öbür gün karavanı da artık bakalım bir hale vakte koyalım da şu karavanı da artık bir an önce bitirelim yani. O da uzadı. Şöyle. Neyse, aceleye gerek yok. Adam füze gibi gidiyor soldaki Ege Hacı arkadaş. Bak bak bak, Serhat'a bak bak. Gördün mü? Ne gerek var işte. Ali Cengiz oyunlarına ne gerek var? Oradan oraya daldı, oradan oraya, oradan oraya gidiyor işte. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Hala zaten bir arabanın arkasında bir saniye beklemiyor. Makas atıyor sağa sola. Bir günde gider inşallah, karşıdan bir insanın canını yakmaz. Onun canı benim için önemli değil. Canı cehenneme, gebersin gitsin. Of dersem adam değilim. Gitsin öyle bir tırın altına çakılsın kalsın. Of dersem adam değilim ama işte başkasının canını yakmasın. Başka bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, biraz da şeye geldik. Ee, sol tarafımız Adapark. beş yüz evler Adapark. Bilen arkadaşlarımız bilir. Ha, trafik var burada. Ondan sonra az ilerisi hal. Orada zaten eve bağlanacağım. Bu da Özyılmazların arabası. Brandayı çekmemiş diyeceğim ama boş araba. Kapağın üstünde şeyler var. Çerçekler var. İşte onlar yere düştüğü zaman arabaların camına, çerçevesine gelir ama işte şoför arkadaş dikkat etmemiş ona.
Evet arkadaşlar, inşallah e, büyük ihtimalle yarın falan, ya yarın en, en geç öbür gün kalmaz. Yarın büyük ihtimalle çalışırız kamyonda. Onun videoları gelecek size Allah izin verirse. Bakalım arkadaşlar, Allah büyüktür diyelim ve karavanın yanında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Karavanın yanında sizin için hemen, benim için yaklaşık bir on dakika sonra görüşürüz. Geldik, karavandayız arkadaşlar. Ee, şurayı keseyim dedim. Şurayı şöyle keseyim, şöyle keseyim, ayıklayayım dedim. Hani sacı alayım, şu çürük profili alayım dedim ondan sonra. Buradaki profil zaten çıkıyor ortaya. Yapamadık çünkü makinemiz dişliyi sıyırdı arkadaşlar. Bozuldu. Ucuz etin yanisi bu kadar olurmuş. Şimdi gidip onun bir iyisini alacağım. Hem kalsın arabamızda, lazım olur. Gidip alacağım. Evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oldu bir kere. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz hırdavatçıdan bunun iyisini alacağız. Şöyle bir iş görür oranla. Ondan sonra buraları vız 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 kesip doğrayacağız arkadaşlar. Evet. Çünkü bize bu alet lazım. Daha şu camın yerini keseceğiz. Daha belki X X yerler çıkacak. Onun için şey yapacağız. Şuranın şeylerini değiştiriyorum arkadaşlar. Aldım. Şuraları plastik köpük, tuğla şeklinde köpükten yapacağım. Şuraları değiştireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım beğenirseniz buraları hep ondan yapacağım. Evet, şimdilik karavanın içinden bu kadar diyelim. Biraz da dışına bakalım. Az da dışını görelim. Karavan dışı da böyle. Biliyorsunuz burada benim mutfak var. Bu pistonlu cam. Bir pistonlu cam da buraya takacağım. Allah kısmet ederse. Niyetim öyle. Onu yalnız e, Bursa'da taktıracağım arkadaşlar. Sonra bu camları da sağlamlaştıracağım güzelce. Ne. Niyetim öyle yani, aklımdaki fikir öyle. Doğuş cama yaptıracağım. Buralar zaten karavan camı şu ikisi. Sürgülü cam. Buraya bir sürgülü cam daha koyacağım. Arkadaşlar bunu yapan cam, yaparken düşünemedik. Yukarı koyduk. Halbuki aşağıda olması gerekiyordu ama yaptık bir cahillik artık. Yapacak bir şey yok. Buraya bir cam daha koyacağız. Onu öyle telafi edeceğiz. Buralar güzel oldu. Beyaz folyoyla kapladık. Sadece bu iki cam çirkin oldu. Şuralarda bazı ek yerleri var. Pis duruyor. Bu iki camın da, bu de bu folyoyu çıkarmak için özel bir ürün varmış arkadaşlar. Ondan sipariş ettim. Gelsin. Bu iki folyoyu da değiştireceğim. Sonra tamam. Ufak ufak sona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Hakkımıza hayırlısı.
Tentemiz sıfır. Ö- öteki tarafta uydumuz var. Neta uydu. Sonra panellerimiz üstte. Şükürler olsun. Yavaş yavaş sona doğru gidiyoruz. Emin adımlarla. Evet, az sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Evet, çekeyim. Karavanımız. Evet, evde devam ediyor. Evet arkadaşlar, evdeyiz. Bugün gittim. Şunlardan aldım. Karavan için. Şunlardan aldım arkadaşlar. Böyle yan yana arka tarafa yapacağım. Yatağın oraya. O kalkan yere bunları yapacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey olur. Bakacağız. Bunlar çünkü plastik. Öyle köpük möpük değil. Bakalım. Olursa olur, olmazsa yine değiştiririz. Allah büyüktür. Evet. Bu videonun hem de böyle sonunu bağlayalım. Sonunu bağlamadan olmuyor. Arkadaşlar dediğim gibi bugün ne yaptık? Gittik. Muayenemizi falan olduk. O işleri hallettik. Kısmetse yarın öbür gün, belki yarın da gidebiliriz. Aramadılar ama e, işte tünel işi olduğu için arkadaşlar, iş tünel işiymiş. Tünel işi olduğu için e, şey yapıyorlar. Siz söyleyin. E, hani resmi her şeyi istiyorlar. Çalışacak olan şoförlerin, hani operatörlerin, onların, bunların, herkesin sağlıklı olmasını istiyorlar. O yüzden işlerini titizlikle dikkate alıyorlar. Sigorta girişlerinin olması gerekiyor. Hepsini yaptırdık biz de. Eğer yarın kalırsam yarın bunları yaparım. Bir de o az kestiğim yerin temizlemesini yaparım. Biliyorsunuz şey yandı ama, jet taşı yandı ama, şey spiral yandı ama benim burada bu takımım var ya arkadaşlar. Bu Asur'un bu takımım var, çantam. Onda da bir spiral başlık var. Bir de onu denerim. Yanarsa o da yanar. Ne yapalım? Ondan sonra bakacağız. Allah büyüktür. Onun için bu videoda bu kadar olsun. Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifa diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum.
Bizim gibi ekmeğini direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın, selametle kalın. Bunlar arkadaşlar kırka yetmiş. Şöyle kırk, şöyle yetmiş. Tanesi kırk liraydı. Bağcılar'da satılıyordu. otuz yedi buçuk pardon tanesi aldım. beş tane. Şey olursa gidip bir beş on tane daha alacağız. Hele bir bunlara bakalım. Olursa alacağız zaten. O yüzden beş tane azaldım, azaldım. Evet, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlara ihtiyacımız var. İnşallah kamyona çıktığımızda yine seyredilmelerimiz artacak. Bu arada böyle boş kalmamak için videolar atıyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selametle kalın arkadaşlar. Görüşürüz.